Cumhur İttifakı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Murat Kurum da İstanbul'da Esenyurt'ta vatandaşlarla buluştu. O noktaya dönüyoruz şimdi.
Ve inşallah otuz bir Mart'ta Esenyurt Cumhur İttifakı diyecek. Esenyurt Murat Kurum diyecek. Esenyurt Hamit Öncü diyecek. Ve sandıklarda İstanbul'un rekorunu kıracak. Evet kıymetli hemşerilerim, değerli Esenyurtlu kardeşlerim, bu muhteşem rekora hazır mıyız? Gece gündüz Esenyurt için çalışacak mıyız? Allah sizlerden razı olsun. Siz de bize reisimizin emanetisiniz. Biz her zaman Türkiye'nin seksen bir ilinde, tüm şehirlerimizde eser ürettik. Milletimizin hizmetkarı olduk. Sadece bakanlığım dönemimde Diyarbakır'dan Van'a, Erzurum'dan Ardahan'a, Mardin'den Iğdır'a, Kars'tan Tokat'a, Ordu'dan Samsun'a, Muş'tan Sivas'a, Malatya'dan Sinop'a kadar yüzlerce eseri siz değerli hemşerilerimizin hizmetine sunduk. İşte bugün de İstanbul'umuza, İstanbullulara dev eserler kazandırarak, işte buradaki hizmetleri yaparak karşınıza geldim. Sayın Cumhurbaşkanımızın inşallah birazdan teşrifleriyle Bakırköy sahil, Bahçeli Evler, Güngören, Bağcılar Kirazlı metro hattımızın inşallah açılışını gerçekleştireceğiz. Ve bu hattımızla vatandaşlarımızın trafik çilesine yine son vereceğimiz Kayaşehir'den Bakırköy sahile otuz dokuz dakika. Çam Sakura Hastanemizden İncirli'ye otuz bir dakikada. Kirazlı'dan yine Kayaşehir'e yirmi yedi dakikada, Metrokent Meydanı'ndan Özgürlük Meydanı'na sadece otuz dakikada gidecek. Evet, bizim en büyük gayemiz sizlere her zaman en güzel hizmetleri vermektir. Ama maalesef İstanbul'umuz, İstanbullular beş yıldır bu beceriksiz, liyakatsiz yönetimin elinde çile çekiyor.
Mevcut Cumhuriyet Halk Partili İ B B yönetiminden Esenyurt'un bu kadar problemi varken en ufak bir yatırım gördünüz mü? Beş yıldır Esenyurt'umuzu Cumhuriyet Halk Partili belediye yönetmedi mi? Şu Esenyurt'umuza neden bir yatırım yapmadılar? Bir eserleri yok. Tapu sorununu neden çözmediler? Kentsel dönüşümü neden başlatmadılar? İşte, işte bu şehrin, Esenyurt'umuzun en önemli sorunlarının başında ulaşım geliyor, öyle değil mi? Bu konuda ne yaptılar? Ben söyleyeyim. Beş yılda tek bir metro ihalesine çıkmadılar. Yetmezmiş gibi bir de o yalancı başkan çıkıp ne diyor? Rahmetli Kadir abi döneminde temelleri atılan metro projelerinin temelini ben attım diye yalan söylüyor. Emek hırsızlığı yapıyor. Proje hırsızlığı yapıyor. İcraat onların işi olmadığı için icraat hırsızlığı yapıyor. Şu üç günlük dünyada emin olun yalan söylemediği tek bir gün dahi yok. Her güne bir yalan sığdırıyor. Her güne. İstisnasız. Bir kez daha söylüyorum. Son beş yılda yapılan tek bir metro ihalesi yoktur. Açtım dediği kırk yedi kilometrelik metro hattının sadece ve sadece sekiz kilometresini bu yalancı başkanın döneminde yapılmıştır. Tabii biz gittiğimiz her yerde bunu anlattıkça metro konusunda elleri ayaklarına dolaştı.